Masterchef Türkiye'nin son bölümü Eda ve Beyza arasındaki gerginlik nedeniyle izleyicilerin dikkatini çekti. Eda, Beyza'nın kendisine yönelik "sen de gideceksin" gibi sözlerle baskı kurmaya çalıştığını öne sürdü. Olayın başlama nedeniyle ilgili Beyza şu açıklamayı yaptı. Ben Şirin'i seçtikten sonra onlar aralarında şöyle konuşmuşlar. Niye bizi seçiyor Beyza? Kalsalar, gitseler bana ne fayda? Ondan soğukluk oldu. Ben aralarında diyalog geçtiğini anladım. Onlar soğukluk kattılar. Eda ise şu yanıtı verdi. Arkada çok fazla konuşulan şeyler var. Kişisel duyduğum şeyleri söyleyemem. Çok duyduğum şeyler var. Uzaklaşmam gerekiyorsa uzaklaşırım. Beyza, senin de dediğin şeyler var. İkilinin sözlü tartışması yayında büyürken Beyza'nın Fransızca düşünüp konuştuğum için yanlış anlaşılıyorum savunması şaşkınlık yarattı. Beyza'nın Fransızca konuşmasına sıkı bir MasterChef takipçisi olan Demet Akalın'dan da cevap gecikmedi. Twitter hesabından "Beyza kız, Fransızca ne söyledin? Türkçe anlat da biz de bilelim" diyerek tepkisini gösterdi. Sosyal medyadan da Beyza'ya eleştiriler gecikmedi. Siz bu konuda kimi haklı görüyorsunuz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.